Tartışmalı ya da küs olduğun, hani, kamuoyunun bildiği isim var mı? Ünlülerden soruyorum.
Yani ben kimseyle küs değilim. Hepsini de iyi tanımam yani. Biz sahne dikişini bırakalı çok uzun yıllar oldu. Biz aile terzisiyiz. Yani tabii ki talep gelirse günlük elbisesi için yardımcı olabiliriz ama sahne kostümü yapmıyoruz biz. Sahne bizim işimiz değil. Biz çok uzun yıllar yaptı Yıldırım Bey. Biliyorsun Gönül Yazar, Türkan Şoray, Emel Sayın, işte Filiz Akın, Gönül Akkor, Müzeyyen Senar, Nurdan Torun, aklına kim geliyorsa.
Ya.
Samime Sanay'a kadar, Muazzez Abacı, ama kim hepsi, sıra kızından az solisti kadar. Bir gecede gazino açılışında 20-22 kostüm verilen günlerimiz var bizim bu sektörde.
Ya.
Yani biz artık sahne istemiyoruz çünkü sahnelerde o kalite yok.
Ne güzeldi o zaman. Yok.
Astrolistler barlara düştü artık.
Evet, öyle oldu.
Günay Bar.
Gazino kültürü de bitti tabii.
Gazino yok artık, bar var.
Evet, bar var. Bu derin dekoltelere ne diyorsun peki? Biraz daha, hani, Ajda'nın daha genç jenerasyonu çok giyiyor. Ajda da giyiyor gerçi de ama, hani, daha böyle Gülşenler falan çok derin, dekolte giyiyorlar.
Ya bu konu Gülşen, Serkan diye bir arkadaşım vardı.
O
O biz Teşvikiye'deyken tanışmıştık, gelmişti. Daha Gülşen yeni çıkıyordu. Terbiyeli bir kadın Gülşen Hanım. Gülşen vücuduna bakıyor ve erotik de olsa Gülşen'in giydikleri kostüm.
Evet. Evet.
Yani Deniz Akkaya'nın bizim defilemizde o göğüslerindeki hani işleme tatular, siyah etek, üzerinde tüylü mantoyu hatırlayın.
Hıı.
O bir kostüm.
Evet. Anladım.
Memelere etiket yapışmış değil o yani. Onun bir estetiği var, bir işçiliği var, bir planlaması var. Gülşen kostüm giyiyor sahnede kadın. Dekolteler seçiyor, erotizmi kullanıyor, vücudu da müsait ve müstehcen durmuyor dikkat ederseniz.
Evet, evet. Benim hoşuma gidiyor valla.
Müstehcen durmuyor. Ama bu son yıllarda moda olan içine şort, don giyip de üstüne transparan hani bir kere giyersin de her dakikada onu giymeyi de uygun bulmuyorum yani. Ben bilmiyorum, benim anlayışım biraz yaşlıyım ya, 68 yaşındayım, klasik terziyim falan, hani eskidik artık. <laughs> O yüzden hani ben onlara yorum yapmak istemiyorum.
Yok.
Onları genç arkadaşlar bir şeyler yapıyorlar.
Hakikaten dozunda bırakmak lazım onu. Yok, yok, dozunda dediğin gibi. Yakıştırmak var ama bizde hakikaten öyle. Yani kadınlar özellikle
Yani dekolte bir yerde olur zaten, adı üstünde dekolaj. Yani kesilip çıkarılan parça kostümden. Göğüste dekolte olur ya da sırtta olur ya da bacakta olur ya bir yerde olur, her yerden olmaz. Onun özelliği odur. Biz her şeyi abarttığımız gibi biraz galiba arkadaşlar onları da abartıyorlar. Bir de bu böyle hazır işli kumaşlar falan filan yani.
Evet.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yeşim Salkım buradaymış, öyle diyorlar. Sevgili Yeşim Salkım, el sallamış. Eğer buradaysa göremedim ben ama çok sevgilerimizi gönderiyoruz.
Yeşim de bizden çok güzel elbiseler giydi. Ben severim Yeşim'i çok.
Evet. Evet. Hoş da bir kadın ama çok hoş bir kadın.
Yani
Kendine has bir şeyi var, aurası var.
Dursun Bey'in kızı bir kere. Ben babayı da tanırım. Erkek kardeşinin düğününü de biz yaptık Çırağan'da. Yeşim diğerleri gibi değil. Yeşim herkesin müdanası olan bir kadın değildir Yeşim. Yeşim bildiğinden şaşmaz.
Evet, evet.
Yani, namus fakirliğini görmedim ben Yeşim'in.
Dobra bir kadın yani. <unintelligible>
Çok dobradır, nettir. Aynı olmadığımız görüşler de olur çok doğal olarak. Ama yani Yeşim bir kere çok iyi bir yorumcu zaten. Yani hiç tartışılmaz yani.
Evet.
O yüzden hani kadın sanatını yapmaya çalışıyor, evlat yetiştiriyor zaten. Hiç kendini bozmadan bunu yapıyor ve ben şaşırıyorum yani Kıbrıs'ta ne kadar döküntü şarkıcı var. Hepsi Kıbrıs'ta çalışıyor. Yeşim ki İSİAS davası için kendini parçalayan bir kadın Kıbrıs şehitleri için.
Evet.
Kıbrıs Yeşim'e hiçbir zaman ilgi göstermiyor yani.
Evet.
Acaba diyorum bu İSİAS otelinin patronlarının da Kıbrıs'ta oteli var ve kumarhaneleri var. Hani bağlantılar, akrabalıklardan dolayı. Acaba bu yüzden mi Yeşim'e kızıyorlar da iş vermiyorlar? Hep yüksek sesle düşünüyorum. Böyle bir iddiam yok yani ama yani aklıma böyle kötü kötü şeyler geliyor.
Hiç yabana atılır bir şey değil bu. Evet, çok mantıklı. Yoksa niye olmasın? Yoksa niye olmasın?
Ben severim Yeşim'i. Tamamdır Yeşim.
Aynen öyle.
Tamamdır.
Sevgilerimizi gönderelim, izliyorsa da izlemiyorsa da. Canım Barbaros, ilave edeceğin başka bir şey var mı? Şimdi sen kendin pat diye kapatıyorsun. Onun için ben sorayım bu
<laughs> İlave, valla işte söylüyorum yani çıkı çıkı gelin <laughs> diyorum, burada olmaz fırtınası eserken.
Son onu da sonradan katılanlar oldu şimdi. O zaman onu da sorayım.
Yeni bölümler giriyor.
<unintelligible>
Şimdi burada olmaz kendini sürekli yenileyen bir gösteri zaten. Yani statik bir tirat değil.
Evet.
Yeni bölümler giriyor. Her bölümün içinde onlarca dosya var. Her gösteride farklı dosyaları kullanıyorum. Kendi ruh halim, kendi içinde bulunduğum performans, izleyici, şehir, ışık, her şeyi değiştiriyor. Aslında bir tuluat bu. Yani bu bir orta oyunu. Böyle falan iddiamız yok yani, öyle bir şey değil ama ben yani dördüncü duvarı açıp üçüncü gözü çıkardığımda sahneden hem performans yaparken hem kendimi izlemeye başladım. Ben oyunculuk teknikleri de gelişiyor tabii onun içinde olduğun zaman. Şunu gördüm, İzleyiciyle beraber ben eğitilip gelişiyorum. Bana yeni bir vizyon açtı bu iş.
65 gösteri yapmışım. 40 bine yakın insan izlemiş bunu. Yani bugün Türkiye'de gösteri sanatlarının içinde bulunduğu krize baktığınız zaman özel tiyatroların vesaire durumunu bence demek ki halk beğeniyor, talep ediyor ki devam ediyor yani hani ve büyüyor. Yani önlenemez bir şekilde büyüyor. Ben çok büyümesi de taraftarı değilim. Bu kendi butik halini koruduğu zaman güzel. Ankara'da bu sene 3-4 gösteri olacak zaten. Yani Anadolu'nun her yerinde taşımaya yapmaya çalışıyoruz. Bazı kentler imkansız tabii can güvenliğim açısından. Bazı kentler imkansız, tiyatro salonu yok ya da gösteri salonu yok. Bazı salonlarda ışık yok, kulis yok, tuvalet yok. Yani ki CHP'li <laughs> belediyelerin salonları bunlar yani. Hani çok sanata ve sanatçıya biz artık bu arabeskçi, türkücü, popçu falandan ziyade biraz performans sanatlarına destek sağlarsa Sayın Tamer Karabağlı, pardon neydi o? Francala fırın ekmeği.
Karadağ.
Francala fırın ekmeği. <laughs> İlk kitabımda fotoğrafım var ikimizin biliyorsun. Reyna'nın önünde kaldırımda sarhoş otururken Medine fukaraları yazmışlardı bize. Çocuklar mendil satmaya çalışırken.
Evet, evet.
Evet, yani daha güzel işler yapılsın bu ülkede.
Senden de.
Talep var ya gerçekten bu halklar kendi kültürünü, sanatını istiyor, özledi yani. Yani yapın bir şeyler yani. Kemal Tahir'in Nalınları kaç yıldır sergilenmiyor acaba bilmiyorum. Hani Yılmaz Onay Hoca'nın Brechtyenleri vesaire. Yani artık Anton Çehov'un Vişne Bahçesi'nden çıksın devlet tiyatroları yani. Biraz bu bankamatik memurlarından, yeşil pasaportlulardan kurtulsun. Devletin sanatçısı olmaz.
Evet.
Sanatçı halkın takdir ettiği ve benimsediğidir.
İkisi de değil zaten Barbaros. Çok farklı bir yere oturtuldu o yapı. Çok tuhaf bir yerde. Yani ikisi de değil. Ne öyle ne öyle. Çok dejenere oldu. Beylikdüzü ve Eskişehir'i soruyorlar.
Eskişehir gene var bu sene. Tarih, şimdi program gösteriler çok yoğun. Yani bilet satış sitelerinde bütün gösterileri bulabiliyorsunuz zaten. 4 tane büyük site var. Eskişehir planımızda var. Ama şu an tarih veremiyoruz. Çünkü sözleşmeler yapılmadan, dilekçeler verilmeden, salon planları alınmadan ve fizibilitesi yapılmadan bilet satışı açamadığınız için tarih deklare edemiyorsunuz. Şu an Ekim sonuna kadar olan birkaç kent hariç onlar da bu hafta satışa giriyor. Bir Bursa'da tarih değişikliği oldu. O da bizden kaynaklı değil. Bursa Büyükşehir Belediyesi bize salonu verirken salonun dolu olduğunu bilmeden vermiş. Biz satışı açtıktan <laughs> sonra öğrendik. <laughs> Öyle elemanlar çalışıyor işte yani. Neyse biz de Kasım'a çektik onu, sorun değil.
Evet ya.
Bursa'da geçen sene 4 gösteri yaptım ben. Bütün kentlerde yapmaya çalışıyoruz. Ama 1,5-2 ay kala kesinleşmiş oluyor gösteriler. Bilet satış sitelerinden, benim sosyal medya hesaplarımdan ya da Burada Olmaz var Instagram'da. Instagram'daki Burada Olmaz'dan takip edebilirler. Her yerde yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bu arada ben çalışmak zorundayım bir de yani.
Tabii bir de o var yani esas.
Hani ben yani dün akşam teslim ettiğimiz gelinlik 3,5 ayda dikildi.
Müthiş ama ya. Müthiş. Bir başka düğün daha vardı.
1100 metre tül pırpır var üzerinde yani.
Ya, müthiş, rüya gibi yani derler ya hakikaten rüya gibi.
Ve elde dikildi bu, makine değil.
Çok muhteşemdi ya. Emeğine sağlık gerçekten. Bir başka düğün daha vardı.
Teşekkür ederiz.
Acun da evlendi biliyorsun.
O arada bir evleniyor.
Evet.
Onun çok normal bir davranış biçimi onun için bu yani.
Beğendin mi düğünü falan, sosyal medyadan Görmedim.
Görmedim hiç. Gerçekten görmedim. Görmedim. Yani Esma Sultan bizim gelinlik verdiğimiz bir yer değil. Biz Çırağan'dan aşağı bir yere gelinlik vermiyoruz genellikle.
Anlaşıldı.
Esma Sultan Taksim Otelciliğin viranesi yani.
<chuckles>
Oraya düğün mü verilir oraya? Bizim Four Seasons, Swiss Hotel, Çırağan Palace Kempinski, Shangri-La, Mandarin Oriental. Bizim çalıştığımız oteller belli. Ha, renk düğün salonuna da verebilirim. 1, 2, 3. Armağanımdır ama o benim.
He. Gönlün de bir o kadar zengin diyorsun. Canım Barbaros, çok teşekkür ederim.
Evet ya, işte elimizden geldiği kadar.
Bu kadar yorgunluğa rağmen, kırmadın beni, katıldın yayına.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol. İyi ki varsın.
Yani izleyicilere özür dilerim. Bugün yorgun gözüküyorum. Belli yorgunum yani. Çünkü akşamdan kalmayın bir kere. <laughs> Yani iyi bir parti vardı.
Evet.
Çok iyi gruplar vardı.
Yok, 10 dakika çok güzel, çok dingin bir yayın oldu.
Pop pop. Evet, evet. Ben de çok azmadım. Sen de çanak tutmadın. <laughs> Teşekkür ederim.
<chuckles>
Gene yayınlarda birlikte oluruz zaman zaman. Yoğun bir tempo başlıyor.
Tamam.
Hem ulusal hem uluslararası. Projeler çok. Bu Büyük Yıldırım Mayruk Vakfı ve Moda Hub meselesi var. Onda ticaret odası falan da işin içinde projeler çiziliyor. Mimari projeler onlar. Bunlar sözleşmeler, hukuki altyapı. Bunlar kolay işler değil, mesai. Elimde işte var. Bu kış adadayız. Döneceğim Türkiye'ye. Bunu beyan ettik zaten ama bu yoğunluğun içinde ben ev taşıyamam yani şu an.
Hı hı.
Bir de bizim yaşayacağımız ev inşa edilmek zorunda.
Biraz sakinleşince diyorsun.
Ben gidip o müteahhitlerin <laughs> leşlerini para ödeyip almam yani. <laughs> Anladın mı? Çok kalitesizler ve kazıklıyorlar insanları. Almam, kendim yaparım. Hep yaptığım gibi. Perde kullanmayacağım bir ev benim prensibim. İlk adımım, perdesini kapatacağım bir evde yaşamak istemem. Perdeleri açık ev severim ben.
Gözetleyeyim ya da gözetleneyim olmayan bir yer. İşte Muğla'yı seçtik fikir olarak.
Rahat ol.
Ya adres vermeyeceğim çünkü hepiniz oraya konmaya kalkarsınız. Kimsenin keşfetmediği bir yeri keşfet.
<chuckles>
İstemiyorum etrafımda çizgili pijamalı insan. <chuckles> Atletli ve çamaşır asmış balkonuna.
Mangal falan.
Devam ediyorum ya öyle. Devam, gücüm olduğu müddetçe mücadeleme devam edeceğim. Yani bunu benden kimse geri alamaz. Bunu ne hukuk, ne iktidar, ne hükümet beni bu konularda döver, linç etmeye çalışır, hapse atar, para cezası keser ama beni davamdan döndürecek güçleri yok. Ben tek başımayım. Onlar gibi organize örgüt değilim. Yani hukuki de olsa, yasal da olsa birden fazla kişinin komple bir amaç uğruna faaliyet göstermesi organize demektir. Ben bireyim ben. Ben zavallı bir terzi yamağıyım ya. Benden ne tehlike olacak Allah.